ABD Kongresi'nden Bloomberg HT takipçilerine iyi yayınlar diliyorum. Amerika Birleşik Devletleri'nde dış politika gündeminde Ukrayna Savaşı ve Çin var. Neredeyse her gün Washington DC'de ABD-Çin gerginliği konuşulduğunu belirtebilirim. Çin'in casus balonu olayı ardından Dışişleri Bakanı Blinken Almanya'da Çinli mevkidaşıyla 18 Şubat'ta görüşmüştü. Bu haftada ABD istihbarat temsilcileri Amerikan Kongresi'nde konuşma yaparak Çin'i hedef aldı. Çin'in teknoloji ürünlerinin ve aplikasyonlarının ABD için ulusal güvenlik tehdidi olduğunu belirttiler. Başkan Biden son 2 haftadır önce Almanya Başbakanı'yla daha sonra da Fransa Cumhurbaşkanı Macron'la telefonda görüştü ve bugün de AB Komisyonu Başkanı'yla bir görüşme yapacak ve Çin'de gündem maddelerinden bir tanesi. Bilgi ve iletişim teknolojisini riske atan güvenlik tehditlerinin ortaya çıkmasını engelleme yasası 12 senatör tarafından kongreye sunuldu. Senato İstihbarat Komisyonu Başkanı Demokrat Partili Mark Warner ve Ticaret Komisyonu'nun İletişim Medya Alt Komisyonu kıdemli üyesi Cumhuriyetçi John Thune yasa tasarısına öncülük ettiler. Senatör Mark Warner, TikTok'ın ABD için bir ulusal güvenlik tehdidi olduğunu vurgulayarak yasa teklifinin Çin, Rusya, Kuzey Kore, İran, Venezuela ve Küba'daki yabancı teknolojileri kapsayacağını söyledi. Tasarı ayrıca ABD Dışişleri Bakanlığı'na istihbarat, kanun uygulama birimleri ve mali yetkilerle birlikte Çin Komünist Partisi ve diğer otoriter rejimlerden kaynaklanan tehditler mücadele için bir yasama yetkisi verdi. Beyaz Saray Ulusal Güvenlik Danışmanı Jake Sullivan ise tasarının ABD'nin hassas teknoloji sektöründe kaygıya yol açan ülkelere ilişkin sistematik risklere çözüm bulma kapasitesini güçlendireceğini söyledi. TikTok CEO'su 23 Mart'ta Amerikan Kongresi'nde olması bekleniyor. TikTok hedefte, bilhassa TikTok'ın kullanıcı verilerini kullandığı ve Çin'le paylaştığıyla ilgili ciddi iddialar var. TikTok, Amerika Birleşik Devletleri'nde kullanıcı sayısına baktığımızda 110 milyonu geçmiş durumda ve bilhassa verilerin Çin tarafından elde edilmesi ise büyük bir endişe yarattığını belirtebiliriz. Kongrede düzenlenecek TikTok CEO'sunun konuşma yapması beklenen oturumda da kongre üyelerinin sorularını cevaplaması bekleniyor TikTok CEO'sunun.
Hali hazırda da 30'un üzerinde eyalette TikTok'un yasaklandığını, resmi eyalet çalışanlarının da TikTok aplikasyonunu kullanamamayacağı ile ilgili ciddi kararlar alınmış durumda. Washington DC'de ayrıca Çin'in Tayvan'a baskısı, ABD Enerji Bakanlığı'nın Covid-19 Çin laboratuvarında ortaya çıktığı iddiaları, aynı şekilde Çin'in Rusya'ya Ukrayna Savaşı'nda askeri destek verecek ihtimalleri ve söylemleri diğer sıkıntı yaratmış maddeler arasında. ABD ile Çin arasında bir ilişkide kopma beklenmiyor. Ancak inişli çıkışlı açıklamaların karşılıklı olması bekleniyor. ABD ve Çin devlet başkanlarının ilerleyen aylarda bir telefon görüşmesi olabilir. Zaman zaman diyaloglar var ama sert açıklamaların iki taraftan da gelmesi bekleniyor. Aynı şekilde ABD Hazine ve Ticaret Bakanlıkları da Çinli bazı şirketlere yönelik yeni adımlar ve yaptırımlar atması da Washington DC'de muhtemel.